altı Şubat depremleri ülkemizin pek çok şehrinde büyük yıkımlara neden oldu. Şehirler sessizliğe büründü. Hasene ailesi olarak bu zor günlerin ardından dayanışmanın gücüyle Adıyaman ve Kahramanmaraş'ta konteyner kentler kurduk. Depremden etkilenen ailelerin yeniden hayata tutunmaları için yürüttüğümüz destek çalışmalarının yanında çocuklarımızı da unutmadık. dört ila on iki yaş arası çocuklara yönelik psikososyal destek programımız her iki ilde uzman psikologlar eşliğinde ayda yaklaşık iki yüz çocukla devam ediyor. Oyun, sanat ve grup etkinlikleriyle onların yaşadığı travmaları hafifletmeyi, umutlarını yeniden yeşertmeyi hedefliyoruz. Hasene ailesi olarak iyiliği paylaşmaya ve kalplere dokunmaya devam ediyoruz.